Şey, Eyüp Aleyhisselam şöyle diyor. Allah verdi, Allah aldı diyor. İsrailiyat var, kirliliği var ama bu söz doğru. Eyüp Aleyhisselam'a diyorlar ki, koyun sürüne saldırılmış. Allah verdi, Allah'a ait, Allah aldı. Diyorlar ki, büyük başların uçurumdan düştü. Allah verdi, Allah'a ait, Allah'a dönecek. Bunun doğru olduğunu nereden çıkarıyorum? Bakara yüz elli beşi hemen açtı İbrahim abi. Bakınız. Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Lütfeder misiniz?
Evet. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele.
Burada Eyüp Aleyhisselam'ın yaşadıkları, Yusuf Aleyhisselam yaşadıkları bütün hepsi için geçerli. Yani şu söz doğru değilmiş demek ki.
Evet.
Eyüp Aleyhisselam'ın başına gelenleri Adnan'ın ya da Uğur Bey'in başına gelseydi toplum şunu diyebilirdi bazı kişiler. Acaba ne yaptı da Allah ona bu belayı verdi? Ne demiş eskilerimiz? Hak bela yazmaz. Kul, yok, kula bela gelmez.
Kul azmadı.
Hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça.
Hak yazmadıkça. Kul azmadıkça. Evet.
Acaba ne yaptı da Allah ona bunları verdi? Acaba ne günah? Arkadan ne fındıklar kuruttu bu? Ne işler çevirdi Allah böyle yapıyor. Diyorlar mı? Diyorlar.
Diyorlar tabii hocam.
Hakka giriyorlar mı? Giriyorlar.
Giriyorlar.
Mahşer günü bir gelecek. O diyecek bir sürü amelim vardı. Çok fakir fukara doyurmuştum. Ee, görüyor musun abi? Arka taraf bomboş. Rabbim benim buralarda kayıtlar olması lazımdı. Evet olması lazımdı ama sen ne yaptın?
Onun bunun arkasından sallamaktan hepsi gitmiş.
Ha, Adnan Hoca hakkında aynen buyurduğunuz gibi neler neler yapmıştır bu dedin. Yalan söylüyor bunlar. Külliyen yalan dedin. Kitaptan konuşanı bıraktın, İşkembe-i Kübra'dan konuşana takıldın.
Evet.
Kıl, kitabına göre değil, kılıfına göre konuşanı tercih ettin. Attın, tuttun, amel defteri ne oldu? Senden silindi ya. Ne oldu biliyor musun? Bana geldi. Halbuki ayette diyor ki, muhakkak ki sizi imtihan edeceğim diye.
Evet.
Bu Allah'ın vaadi. Bütün peygamberleri de imtihan etti gibi. Müjde kime?
Hı hı.
Sabredenlere müjde. Peki onlar kimmiş? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا ileyhi raciun. Tesbih dedim ya. Alacaksın tesbihi.
Evet.
Sana gelen malı düşüneceksin. Bir yerden para geldi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldi. Ona ait, ona dönecek. Bir imtihan geldi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bir şey istedin, rast gitmedi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Araba parktaydı, birisi gelip vurdu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bak tesbih alabilirim. Ama
Şöyle düşünecek insanlar, izleyenler. Ya her şeyde artık teslim mi olalım yani, artık bırakalım. Ne oluyorsa olsun mu olsun yani.
peygamberler öyle mi yapmış? Şimdi ben şunu yaparsam Uğur Bey bana bir tokat atacak.
Ne yap? Evet.
Çekiyor musunuz abi beni?
Bir tokat attı. Evet.
Uğur Bey bana bir tokat attı. Vurdu şöyle bir tane. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Abi bir de buraya vurur musun sana zahmet? Diyecek hali var mı? Hayır, çünkü burada Allah Azze ve Celle sabirin diyor. Sabredenleri müjdeleyin diyor. Buradaki sabredenler kim? Bir önceki bölümde uzun uzun sabredenleri anlattık.
Evet.
Tesbih geri verelim mi?
Sabırlar, sabırla bekleyenler, sabırla yürüyenler, sabırla devam edenler.
Peygamberlerin içerisinde sabrını cihat ederek yapanlar var.
Sabırla oturanlar değil.
Sabırla oturanlar değil tabii.
Evet. Sabırla oturanlar değil.
Sabırla oturanlar değil. Hatta sabırla oturan kimdi?
Kimdi hocam?
İsrailoğulları burada Hazreti Musa'ya dediler. Hazreti Musa burada Musa Aleyhisselam Ardı Mukaddes'e gelecek.
Hmm. Evet.
Dedi ki Eriha'ya girin ey İsrailoğulları ve cihat edin. Dediler ki İsrailoğulları İzhaba sen ve Rabbin, İzhaba ente ve rabbuka fekatele. Ey Musa sen ve Rabbin gidin, savaşın, o Eriha'daki kötüleri çıkarın. Nahnu kaidun. Burada ne diyor?
Evet.
Biz Allah'a aitiz. Ona döneceğiz diyor. Tevrat'ın muharref kısmında bile o anda diyor ki Allah'tan geldi, Allah'a ait, Allah'a dönüyor.